Akif Beki, on iki Temmuz iki bin yirmi beş, Karar. E hani kutlama şenlikleri? Terörsüz Türkiye hedefi gibi kırk yıllık bir rüya böyle şenliksiz mi gerçekleşecekti? otuz kişilik ilk P K K'lı grup dün Süleymaniye'de silahlarını bırakıp yaktı. Tarihi bir eşik daha aşıldı, yaşasın. Çok çektiğimiz, acı bedeller ödediğimiz terörden, bölünme korkusundan, kardeş kavgasından kurtuluyoruz. Ocaklara ateş düşmeyecek, analar artık ağlamayacak. Üstümüzden kaldırdığı yüke bakın. Bundan daha büyük rahatlama ne olabilir? Coşkuyla karşılanacak bir gelişmeydi. Yine de sokağa taşan kitlesel bir sevinç, bir heyecan dalgası uyandırmadı. C H P'nin kurultay davası kadar bile halkın gündemine yansımaz mı? Özgür Özel'in performansını, C H P belediyelerine operasyonları, tutuklu başkanların ne zaman çıkacağını soranlara daha çok rastlıyordum. Terörsüz Türkiye süreci başından beri o derece ilgi odağı olmadı. İlgisizlikten değildir elbette. Pek konuşmadan sessiz ve sakince sonucu bekliyor sanki millet. Dün silahların yakıldığı bir fragman izledik. Milletin istifi yine bozulmadı. Tezahürat, sevinç gösterileri yok. Neden? P K K'nın bu silah bırakma töreni sadece bir iyi niyet gösterisiydi, sembolikti, arkasının nasıl geleceği belli değil diye mi? Millet coşkusunu ondan mı göstermiyor? Bu soruya cevap olacak bir anket var önümde. Ankara Enstitüsü bundan bir hafta önce tamamladı. Yani çok sıcak hala, fırından yeni çıktı. Çok geniş bir araştırma. Bana en çarpıcı gelen dört sonucunu paylaşıyorum. Terörsüz Türkiye sürecine destek yüzde altmış dokuz. Bahçeli'nin Meclis Komisyonu önerisini doğru bulanlar yüzde elli beş. Sürecin başarılı yürütüldüğünü düşünenler yüzde kırk altı. P K K'nın gerçekten silah bırakacağına inananların oranı ise yüzde otuz altı. Bu dört bulgu durumu yeterince anlatmıyor mu? Anlatmıyorsa şunu da ekleyin. Kürt sorununun nasıl çözülebileceği sorulduğunda iki cevap öne çıkıyor. Birincisi ancak eşitlik, adalet ve hukukla çözüleceği. İkinci sırada ise yerel yönetimlerin güçlendirilmesi şartı geliyor. Bunların tersi gelişmeler yaşanınca da sürecin başarısına inananlar azalıyor demek. Sonuçlar tutarlı. Yani evet, yüzde yetmişlik bir çoğunluk Bahçeli'nin başlattığı terörsüz Türkiye sürecini istiyor ve destekliyor. Ama demokratikleşme ve hukuk adımları atılmadan hedefe ulaşılabileceğine inanç çok düşük. Toplum gibi Bahçeli ile Öcalan da gerçekçi. Silahlar bırakılırken demokratik toplum kurulacaktı. Çağrıları böyleydi. Herkesi kapsayacak bir demokrasi ve hukuk düzenine dönmeden P K K'nın dönüştürülemeyeceğini, iç cepheyi güçlendirme vaatlerinin de havada kalacağını görüyorlar. Öyleyse havai fişekler şimdilik saklanıyor. Süreç demokrasi ve hukukla tamamlandığında patlatılacaktır. Baksanıza AK Parti bile bu aşamada zafer havası estirip tarihi başarıdaki payını şenliklerle kutlamıyor. Onu bırakın, silah bırakma törenine bir temsil heyeti dahi göndermedi. Millet niye erken sevinsin?
P K K'nın fesih kararı üzerine de söylemiştim. Doğru, yeni bir günün şafağındayız. Fakat burada bitmiyor. Geriye nasıl bir güne başlayacağımız kalıyor. Dem'den boşalan hedef tahtasına C H P konacak. Dem belediyelerinden çekilen kayyumlar C H P'ninkilere atanacak. Terör örgütü kendini dağıtmış ve Dem üzerindeki Kandil vesayeti kalkmışken C H P'li başkanlar hala yerel seçimde Dem'le işbirliği yaptılar diye terörden tutuklanıp yargılanacak. Terör bitecek ama muhalefetle mücadeleye terörle mücadele süsü veren istismar bitmeyecek. Öcalan'a ve Dem'e açılan demokratik siyaset kanalları C H P ile İmamoğlu'na kapatılacaksa P K K'nın sonu neyin başlangıcı olacak? Akif Beki.